Herkese merhaba. Bu videoda uygulamalı araştırma 1 ve 2 dersleri kapsamında ben Beyza KÜÇÜKSAYGIN ve grup arkadaşlarım Buse SARIKURT, Elif Buse SAĞIRLAR, Hanife DEMİR, Hülya SEVİ ve Ceren ERTUNÇ tarafından yazılmış olan lisans tez çalışmasına dair bilgiler yer almaktadır. Bu çalışma Profesör Doktor Kasım KARATAŞ ve araştırma görevlisi Ali DİKMEN danışmanlığında yürütülmüştür. Tüm grup arkadaşlarım adına kendilerine teşekkürlerimi ve saygılarımı iletiyorum. Tezimizin başlığı ekonomik özgürlüğü olan ve olmayan boşanmış kadınların yaşadıkları sosyal ve ekonomik problemlerin karşılaştırılması. Çalışmamız kadınların cinsiyetleri bağlamında boşanma sonrası yaşadıkları sorunları ele alması açısından feminist kuram temelinde aile, evlenme ve boşanma kavramları çerçevesinde hazırlanmış ve yorumlanmıştır. Tezimizin başlığı doğrultusunda probleminden bahsetmek gerekirse, boşanma tüm çiftler için zor bir durum olmasına karşın içinde yaşadığımız toplumdan dolayı kadınları daha fazla zorlayabilmektedir. Boşanmayı boşanma süreci ve boşanma sonrası süreç olarak ele aldığımızda kadınların çeşitli sosyal ve ekonomik problemler yaşadıkları süreç olarak değerlendirebiliriz. Özellikle ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlar boşanma sonrası hem ekonomik hem de sosyal olarak birçok problemle karşı karşıya kalmaktadır. Ekonomik özgürlüğü olan kadınlar ise en azından ekonomik olarak daha fazla ayakta kalmayı başarabildikleri için ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlara nispeten daha az tereddütlere sahip olurlar. Bu araştırmamızın problemi de ekonomik özgürlüğü olan ve olmayan boşanmış kadınların yaşadıkları sosyal ve ekonomik problemlerin karşılaştırılmasıdır. Araştırma sorunumuz çerçevesindeki amaçtan bahsetmek gerekirse değişen toplumsal süreçte kadının boşanması, toplumdaki kadının toplum içindeki rolü, toplumsal konumu ve ekonomik bağımsızlığı ve bunların üzerinde durularak değerlendirilmektedir. Bu noktada araştırmamızın genel amacı ekonomik bağımsızlığı olan ve olmayan boşanmış kadınlar arasındaki farkların karşılaştırılması ve hem evlilik sürecinde hem de boşanma sonrası süreçte toplumsal sorunlarla karşılaşan kadına yönelik araştırma yapmaktır. Araştırmamızın daha özel amaçlarına değinmek gerekirse şu sorularla ifade edilmektedir. Kadınların boşanma kararı alırken sosyal ve ekonomik bağlamda tereddütleri nelerdir? Boşanma sonrası kadınların yaşadıkları sosyal ve ekonomik zorluklar nelerdir? Boşanma sonrası boşanma ile bağlantılı olarak yaşadıkları sosyal ve ekonomik güçlüklerle baş etme yöntemleri nelerdir? Ekonomik özgürlüğü olan ve olmayan kadınların boşanma kararı alma konusunda karşılaştıkları önyargılar farklılaşmakta mıdır? Araştırmamızın yönteminden bahsetmemiz gerekirse nicel araştırma yöntemleri çerçevesinde genel tarama modeline uygun olarak gerçekleştirilmiştir. Genel tarama modelleri içerisinden ise ilişkisel tarama modeli tercih edilmiştir.
Çünkü ilişkisel tarama modelinin tercih edilmesinin nedeni bazı değişkenler arasındaki ilişkinin karşılaştırılmalı olarak ele alınması ve farklılıklar ile benzerliklerin incelenmesi gerektiği için ilişkisel tarama modeli tercih edilmiştir. Araştırmamızın evrenini Türkiye'de yaşayan, boşanmış, ekonomik bağımsızlığı olan ve olmayan kadınlar oluşturmaktadır. Çalışmamızın örneklemini ise İstanbul, Ankara, Elazığ, Sivas, Bitlis, Bayburt ve Karaman illerinde yaşayan 102 boşanmış kadından oluşmaktadır. 102 boşanmış kadın arasında çalışan 57, çalışmayan ise 45 kişidir. Ve herhangi bir yaş grubu, meslek alanı, eğitim durumu sınırlılığı konulmamıştır. Verilerin toplanmasında da araştırmacılar tarafından hazırlanmış bir görüşme formu kullanılmıştır. Görüşme formunun ilk kısmında yaş, meslek, eğitim durumu, çocuk sayısı, evlilik süresi gibi kişisel bilgilerin yer aldığı 19 adet soru sorulmuştur. İlerleyen kısımlarında ise hem evlilik süreçlerinde hem de boşanma süreçlerine dair karşılaştıkları sorunlara yönelik 20 adet soru yer almaktadır. Ve ayrı olarak da bir adet açık uçlu soru yer almıştır baş etme yöntemlerine dair. Görüşme formu kadınların boşanma öncesi ve sonrasında yaşadıkları ekonomik ve sosyal zorluklar göz önünde bulundurularak hazırlanmıştır. Ve görüşme formu dijital ortamda düzenlenmiş ve ulaşılabilen araştırmaya gönüllü olarak katılan katılımcılara gönderilmiştir. Boşanmış kadınlara katılımcıların sosyal çevreleri aracılıklarındaki kişileriyle ve gönüllü avukatlar aracılığıyla ulaşılmıştır. Verilerin istatistiksel çözümlenmelerinin yapılabilmesi için SPSS kullanılmıştır. Verilerin çözümlenmesinde anketleri cevaplandıran katılımcıların sorulara verdikleri cevapların frekans ve yüzdelikleri incelenerek yorumlanmıştır. Ve alan yazın taraması yapılarak bulgulara dış yorum katkısı eklenmiştir. Araştırma bulgularımızdan devam etmek gerekirse bulgularımız sosyodemografik bulgular, boşanma öncesine dair bulgular, boşanma sonrasına dair bulgular ve boşanma sonrası yaşanılan sorunlarla baş etme yollarına dair bulgular olarak ayrılmıştır. Ve sosyodemografik bulgularla başlamak gerekirse katılımcıların yaşları 22-66 yaş arasındadır. Yaş ortalaması 41'dir ve katılımcıların eğitim durumları 56 kişiyle lise ve üniversite düzeyinde yoğunlaşmaktadır. Çalışmayan kadınların gelir kaynağının %70'ini ebeveyn desteği ve sosyal yardımlar oluşturmaktadır ve katılımcıların %83.3'ünün çocuğu vardır. Boşanma öncesine dair bulgularla devam edersek, boşanmadan önce çalışan kadınların %81'i bu durumun boşanma kararı verme aşamasında kolaylık sağladığını ifade etmiştir. Boşanmadan önce çalışanların %38.1'i boşanma kararı alırken yalnız kalmak ve maddi güçlükler yaşamak konusunda endişeleri olduğunu ifade ederken çalışmayan kadınlarda bu oran %65'e yükselmiştir. Katılımcıların evlilik süreleri 1 ve 37 yıl arasında değişiklik göstermektedir. Ortalama evlilik süresi 10 yıldır. Ve katılımcıların %48'i boşanma kararını ifade etmesinden dolayı şiddetin farklı türlerine maruz kalmışlardır.
Boşanma sonrasına dair bulgular ise şu şekildedir. Katılımcıların neredeyse %55'i boşanma sonrası çevrelerinin kendileri hakkındaki görüşlerini daha fazla önemsemiş ve davranışlarını bunlara göre şekillendirmiştir. Katılımcıların yalnızca %18.6'sı boşandıktan sonra ekonomisini ve maddi varlıklarını yönetmekte zorluk yaşadığını ifade etmiştir. Boşandıktan sonra çevrelerinin kendilerine bakış açısının olumsuz yönde değiştiğini belirten katılımcıların %76.1'i boşanma sonrasında yaşam şartlarına adapte olmakta zorlandığını ifade etmiştir. Ve boşanma sonrasında yakın çevresinin baskısının arttığını ifade edenlerin %66.7'si aynı zamanda boşanma durumundan dolayı kendisine ön yargıyla yaklaşıldığını ve bu nedenle sosyal yaşamının kısıtlandığını düşünmektedir. %88.2 katılımcı boşanma sonrasında karşı cinse karşı mesafeli yaklaşmaya başlamıştır. %65.7'si boşandıktan sonra erkeklerin kendilerine olan bakış açısında olumsuz değişiklikler olduğunu fark etmiş ve bu katılımcılar arasından ise %34'e yakını boşandıktan sonra tacize uğramıştır. Son olarak boşanma sonrasında yaşanılan sorunlarla baş etme stratejileri konusunda da şunlar söylenebilir. Katılımcıların %55.9'u boşanma sürecinde ve sonrasında hem kendileri hem de çocukları için psikolojik desteğe ihtiyaç duyduğunu ifade etmiştir. Ve yalnızca %34.3'ü profesyonel psikolojik destek almıştır. Katılımcılara bütün bu sorunlarla baş etme stratejilerine dair birden fazla seçenekli soru yöneltilmiştir. Ve 52 katılımcı hobi edinmeyi en fazla seçenek olarak işaretlemiştir. Katılımcılardan da isteğe bağlı olarak diğer baş etme stratejilerini belirtmeleri istenmiş ve en çok verilen yanıt 7 katılımcı ile iş yaşamına ve çalışmaya odaklanma yönünde olmuştur. Araştırmamızın sonuçları ve önerilerinden bahsetmek gerekirse sonuçları çocuk sahibi olma, çocuk sayısı ve velayet boşanma kararı alma sürecinde önemli bir değişken olarak görülmüştür. Boşanan kadınlar genellikle çalışmaktadır. Kadınların çoğunluğu kamu sektöründe çalışmaktadır. Çalışmayan kadınların gelir kaynağını ise ebeveynlerinin desteği veya sosyal yardımlar oluşturmaktadır. Kadınların çalışıyor olmalarının eşleri tarafından olumsuz tepki gösterilmektedir. Kadınların eğitim düzeyi yükseldikçe iş yaşamına katılımları artmaktadır. Eğitim kadınların çalışma durumunu ve dolaylı olarak yaşam kalitesini etkilemektedir. Boşanma öncesinde ekonomik bağımsızlığa sahip olmak boşanma kararı alabilmeyi kolaylaştırmaktadır. Kadınlar boşanma kararı verme sürecinde olduğu kadar bu süreci eşlerine ve ailelerine açıklarken de zorluk çekebilmekte ve bu konuda endişelenmektedir. Hatta boşanma kararlarını ifade etmeleri sonucunda kadınlar şiddete de uğrayabilmektedir. Ailenin kadını destekleyici bir tavır sergilemesi boşanma sürecinde ve sonrasında kolaylaştırıcı bir etken olabilmekte ve bireylerin kadınların bu süreci minimum zarar alarak atlatmasını sağlanmaktadır. Evlenme aşamasında bu evliliğin desteklenmiş olması da boşanma sonrasında kadının desteklenmesini etkileyebilmektedir. Boşanma sonrası kadınların büyük bir çoğunluğu çocuklarıyla ve ebeveynleriyle yaşamaktadır.
Boşanma sonrası çevrelerinden olumsuz tepkiler alan bireyler boşanmanın zorlayıcı sonuçlarından daha fazla etkilenmektedirler. Bu açıdan ailenin desteği ve çevresel destek çok önemli ve etkileyici faktörlerdir. Aynı zamanda erkeklerin kendilerine bakış açısında olumsuz yönde değişimler olduğunu fark etmektedirler kadınlar ve kimi zaman bu durum tacize kadar gidebilmektedir. Boşanmış kadınlar boşanma sonrasında psikolojik desteğe ihtiyaç duymalarına rağmen profesyonel olarak bu desteğe başvurmayı tercih etmeyebilirler. Ve kadınlar boşanma sürecinde ve boşandıktan sonra yaşadıkları bütün sorunlara dair baş etme yöntemleri kullanmaktadırlar ve en çok kullanılan baş etme stratejileri hobi edinme, iş hayatına odaklanma ve çalışma olduğu görülmüştür. Araştırmamızın önerilerinden bahsetmek gerekirse boşanma sürecinin kadınlar ve çocuklar üzerinde daha ağır etkilere yol açtığı göz önünde bulundurulmalı ve boşanmış kadınlara ulaşılarak psikolojik destek hakkında rehberlik edilmelidir ve daha sonra devlet destekli ulaşılabilir psikolojik destek hizmet merkezleri oluşturulmalıdır. Toplumun boşanmış kadının algısının yol açtığı sorunlar araştırma içerisinde devamlı olarak vurgulanmıştır. Bu bakış açısının kadınların hayatında meydana getirdiği sorunların görünürlüğü sağlanmalıdır. Böylece empatik bir etki oluşturabilir ve bu durum dolaylı olarak toplumdaki bireylerin boşanmış kadınlara yönelik görüşlerini gözden geçirmeye itebilir. Çalışmayan boşanmış kadınların sosyalleşme olanaklarını artıracak tesisler oluşturulabilir. Destek grupları, halk eğitim kursları, çeşitli dernek ve sivil toplum kuruluşları faaliyetleri düzenlemek bu politikalara örnek teşkil edebilir. Araştırmamızın önerilerinden yine genel olarak bahsetmek gerekirse kadın istihdamının ve eğitim fırsatlarının arttırılması, boşanma sonrası kadına yönelik destek mekanizmalarının geliştirilmesi, toplumsal cinsiyete duyarlı politikaların yürütülmesi, toplumun boşanmaya ve boşanmış kadına yönelik algısının önüne geçmek için çalışmalar yapılması gerekmektedir. Şiddeti önleme konusunda politikaların ve yasal düzenlemelerin eksiksiz olarak uygulanması sağlanmalıdır ve makro düzeyde kadını güçlendirmeye odaklanan müdahalelerde bulunulması önemlidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.